Adım Sami Keskin. Burası Çarşamba Kara Mustafalı köyü. Bu raylı sistem olayını şimdi bu toprakların yıpranmasından dolayı bunu böyle bir düşündük. Böyle bir projeye geçtik. Bu hem iki ürün. Normalce ilk ürünümüz açıkta. İkinci ürünümüz kışlık veya kapalı olmak şartıyla bu raylı sistemi camakenemizi böyle yaptık yani. Bu projeyi aşağı yukarı 2,5 yıl boyu kendim bizzat düşünerek meydana getirdim. Bu raylı sistemimiz aşağı yukarı 19 bin, 19 bin buçuk civarlarında maliyatı ve ilk sezonda da bunun masrafını çıkarttık.
Raylı sistem seramız ilk defa bu bölgemizde yapılmakta. Daha önce böyle bir fikri hiç karşılaşmadık. Ama buradaki üreticimiz bu fikri, zaten bir aile işletmesi burası. Karı koca çalışmakta. Eşiyle beraber düşünerek, bularak böyle bir sistemi oturtmuşlar. Arazide yapılmış olan bu 8'e 70 yani 560-600 metrekare civarındaki seramız raylı bir sistem üzerine inşa edilmiş olmakla beraber örtü altında yapılan üretimdeki toprak yorgunluğunu da tamamen ortadan kaldırmakta. Çünkü yapılan ekilişi hem seranın yerini değiştirerek, raylar üzerinde hareket ettirerek bir bölgeden diğer bölgeye alımını yaparak o bölgedeki toprağın yorgunluğunu da gidermekte. O bölgede yapılmış olan ekimi, dikimin de istenilen şeyde, durumda, istenilen ölçüde, piyasanın talebi doğrultusunda üretimini kontrol altına alarak, üretim planlamasını yaparak bir nebze olsun piyasaya sunulacak ürünlerde kontrolü sağlamış olmakta. Böylece geliri de masrafı da yıl içerisinde ona göre dağıtılmış olmaktadır.
Öyle bir kalite domatesi vardı ki ta adam Samsun'dan gelirdi, özellikle domates almaya gelirdi buraya.
Ya işte işi iyi yapan, kaliteli yapan her zaman kazanır.
Yani özellikle Az daha yavaş gelsin. Tamam.